Selamlar herkese. Bugün e, aracın aküyle bağlantısı kesildikten sonra tekrardan bağladığınızda aküyü ortaya çıkabilecek safe code e, problemini ele alacağız. Genellikle akü değişiminden sonra ya da akünün yerinden çıkmasını gerektirecek servis bakımlarında, mesela şanzıman bakımı gibi, e, bu tarz durumlardan sonra ortaya çıkıyor bu e, durum. Radyo kendini güvenli moda alıyor ve sizin de bir e, kod girip tekrardan radyoyu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu duruma radyo manuelinin kırk dokuz ve ellinci sayfalarında da değinilmiş. Ben her ihtimale karşı video açıklamasına bu sayfaların fotoğraflarının linkini de koyacağım. Benim kodum gördüğünüz gibi yetmiş dört otuz altı. Peki bu kodu nasıl aldım? Aracın sıfır olarak çıkış yaptığı bayiyi aramanız gerekiyor. Daha sonrasında onlar size bir numara yolluyorlar. Yani en azından benim bayimde böyle oldu. Ankara Opel bu şekilde yapıyor. Bu gönderdikleri WhatsApp numarasına araç sahibinin kimlik bilgilerini ve ruhsat fotoğrafını atıyorsunuz. Daha sonrasında beş dakika içinde size dönüş yapıyorlar ve radyo koduyla birlikte bir güvenlik kodu veriyorlar. Ama o güvenlik kodu bizim için şu an işe yaramayacak. Sadece radyo koduyla ilgileniyoruz. Bazı servisler bu sorunu çözmek için ücret talep edebiliyorlarmış gruplarda gördüğüm kadarıyla. Aynı şekilde elektrikçiler de üç yüz dört yüz lira civarına hallediyorlarmış. Hiç gerek yok, kolay kazanılan bir para değil. Bu nedenle kendiniz çok rahatça beş on dakika içinde halledebilirsiniz bu sorunu. Şimdi bakalım nasıl hallediyoruz, kodu nasıl giriyoruz. Öncelikle anahtarı kontağa sokuyorum ve bir seviyesine getiriyorum. Zaten bunu yaptığımda burada ekran geliyor ve safe yazısını görüyorsunuz. Şimdi A S tuşuna bir müddet basılı tutuyorum. Sonrasında radyo açma tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi burada kod girmem gereken dört basamaklı hane geldi. on sayısı da sizin doğru kodu girmek için kalan hakkınızı gösteriyor. Şimdi en önemli kısma geldik. Biraz önce de gösterdiğim gibi benim kodum yetmiş dört otuz altı. dört basamaklı bir kodum var. Bu dört basamaklı kodu girerken nelere dikkat etmem lazım? yetmiş dört otuz altı. Benim ilk basamağım yedi. Öncelikle hangi basamağa gireceksem o basamağı burada tuşluyorum. Öncelikle birinci basamağa gireceğim. O nedenle biri tuşluyorum. biri tuşladığımda zaten birinci basamakta sıfır yazısı belirdi. Benim yediyi bulana kadar bu bir tuşuna basmam lazım. Bakın bir oldu, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediyi buldum. İkinci basamağım neydi? dörttü.
Öncelikle ikiye basıyorum. Çünkü ikinci basamağa gireceğim. dördü bulana kadar ikiye basıyorum. dördü de buldum. Sonrasında üçüncü basamağa gireceğim. O nedenle üçe tıklıyorum. Burada da üçü bulana kadar basıyorum. Çünkü üçüncü basamağım üçtü. Ve dördüncü basamağı bulmak için dörde tıklıyorum. Dördüncü basamağım altıydı. altıyı bulana kadar dörde tıklamaya devam ediyorum. Ve bu şekilde kodumu yazıyorum. yetmiş dört otuz altı. Şu an yazıyor. Eğer kodu doğru bir şekilde girdiğinize eminseniz A S tuşuna tekrardan basıyorsunuz ve basılı tutuyorsunuz. Ve bir ses geliyor. Gördüğünüz gibi şu an arıyor kanalları. yüz sekize kadar arayacak. Sonrasında random bir kanala atayacak kendini.
Ankara Üniversitesi Radyosu.
Gördüğünüz gibi radyomuz yeniden aktif hale geldi. Bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.